Komik Adam'dan herkese selamlar. Uzun süredir beklenen bir okuma sırası videosuyla karşınızdayım. Bugün Bıçkın Delikanlı Wolverine hangi sırayla okunur bundan bahsedeceğim. Umarım video faydalı olur. İyi seyirler. 1974 yılında Hulk 181. sayıyla bizlerle buluşan Wolverine, popülerliğini gittikçe arttıran bir karakter oldu. Öyle ki birçok solo seride ve takımda yer aldı. Hatta X-Men gibi meşhur bir takımda birçok önemli üyeden bile daha çok bilinir ve sevilir oldu. Elbette 2000 yılından beri kendisinin beyaz perdede olmasının bunda büyük bir payı var. Sayamayacağımız kadar çok çizgi romanda yer alan Wolverine, ülkemizde de oldukça fazla Türkçe çizgi romanda bizlerle buluştu. İşte bu ilk videomuzda Wolverine'in bugüne kadar Türkçe olarak çıkmış solo çizgi romanlarından bahsedeceğim. Sıralamayı serilere göre klasik, modern ve one shot olmak üzere 3 grupta derleyeceğim. Ayrıca benim gibi zaman takıntısı olan okuyucular için de en son kronolojik olarak listeyi yeniden sıralayacağım. X-Men başta olmak üzere takım serilerine ve eventlere maalesef değinmeyeceğim. Aksi takdirde bu videonun sonu gelmez. Tüm ön bilgilerden sonra dilerseniz listemize geçelim. Klasik dönem. Bu dönemde orijinal adı Wolverine Essential olan klasik serinin Arka Bahçe ve Gerekli Şeyler tarafından siyah beyaz basılmasıyla kahramanımızın ilk solo çizgi romanlarını okuyoruz. Üzülerek belirtmeliyim ki bu ciltlerin hiçbirini piyasada bulmak mümkün değil. Sıradan sayacak olursam Arka Bahçe'den Wolverine Klasik Seri Cilt 1, Wolverine Klasik Seri Cilt 2, ardından yayın evinin devam ciltlerini sayı olarak parçalı basmasıyla Wolverine Klasik Seri Sayı 1, Wolverine Klasik Seri Sayı 2, Wolverine Klasik Seri Sayı 3, Wolverine Klasik Seri Sayı 4, Wolverine Klasik Seri Sayı 5 ve Wolverine Klasik Seri Sayı 6. Son olarak Gerekli Şeyler Arka Bahçe'den bayrağı devralır ve Wolverine Klasik Cilt 1, Wolverine Klasik Cilt 2 olarak seriyi burada noktalar. Modern Dönem. Bu zaman diliminde 2000'den sonra çıkan Wolverine ciltlerinin birçok yayınevi tarafından renkli basıldığına şahit oluyoruz. Yine maalesef birazdan söyleyeceğim Savage Wolverine'e kadarki olan ilk çizgi romanları da bulup okumak hiç kolay değil. Bunları da sıradan sayacak olursam, Arka Bahçe'den Wolverine Cilt 1 Kardeşlik, Wolverine Cilt 2 Çakal Geçidi, Wolverine Cilt 3 Yerlinin Dönüşü, Gerekli Şeylerden Wolverine Devlet Düşmanı, Çizgi Düşlerden Savage Wolverine Cilt 1 Ölüm Adası, Savage Wolverine Cilt 2 Ölüye Dokunan El, Savage Wolverine Cilt 3 Gazap ve Savage Wolverine Cilt 4 İşinin En İyisi. Panini'den sürpriz bir şekilde çıkan Wolverine Av Mevsimi, Tekrar çizgi düşlerden Wolverine'in ölümü, son olarak gerekli şeylerden Wolverine'in peşinde ve Wolverine'in dönüşü. One Shot çizgi romanlar. Birazdan sayacağım ilk iki çizgi roman haricinde diğerlerini rahatlıkla bulabileceğiniz bu bölümde istediğiniz sırayla okuyacağınız çeşitli One Shot ciltler ve çerezlik fasiküller yer alıyor. Sıradan sayarsam gerekli şeylerden Wolverine Origin ve Weapon X, Marmara çizgiden kahramanımızın ilk kez göründüğü nostaljik sayı Hulk 181 ve Astonishing Spider-Man ve Wolverine. Yine gerekli şeylerden Wolverine Infinity Watch, Wolverine Çıkış Yaraları, Wolverine Kaptan Amerika Weapon Plus ve son olarak Wolverine vs. Blade. Kronolojik sıra. Bölümler halinde saydığım bu serileri Wolverine'in hayatına göre kronolojik olarak okumak isterseniz bu listeyi tercih edebilirsiniz. Kronolojik şekilde okumak karakterimizin neler yaşadığını bize daha iyi anlatacaktır. Wolverine'in çocukluğunda güçlerinin farkında olması, adamantium iskeleti geçişi, X-Men'den önceki solo maceraları, X-Men'e katılışı, ölüme gidişi ve ölümden geri dönüşü gibi kritik olaylarda bu şekliyle benim tavsiye edeceğim bir okuma keyfi sunacaktır. Ülkemizde de oldukça sevilen Wolverine'in okuma sırasının ilk videosu bu şekildeydi. Maalesef listenin başına doğru geri gittikçe piyasada bulunma ihtimalleri azalıyor. Okuma ve satın alma kolaylığı açısından Wolverine'in öldüğü ve geri döndüğü ciltlerle Savage Wolverine serisini ve diğer Marvel karakterleriyle beraber olduğu çerezlik One Shot çizgi romanları tercih edebilirsiniz. Zaten bunlar haricinde pek de bir seçenek yok gibi görünüyor. Sonraki videoda ise Old Man Logan, X-23 yani Laura ve diğer evrenlerdeki Wolverine hikayelerinden bahsedeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.